Geliyorlar.
Ufuk piklemen lazım.
Helal.
Tamam öldü. O da düştü, o da düştü. Boçuk pusuya yattı ha, bak hele ya.
Ben bir çatıya çıkıyorum.
Aa buraya normal adam geldi. Beyler. Normal adam geldi buraya.
Geliyorum yanına hemen.
Gitti benim botu öldürdü ya zalım.
Bot var Ersin abi burada.
Bot olur ya öyle.
Kanka o Uzili zalımı göremiyorum.
Eve girdi abi. Şurada.
Ben bakayım görebileceğim.
İşaretimde abi bot.
Gördüm.
Şurada abi şurada. Benim dediğim farklı.
Enemies ahead!
Kanka bana oynasanıza, bana oynasanıza. Adamlar bana gelecek. Baygınları bende. Adamların baygını bende. Kanka.
Kanka çatıdayım. Şu an yerim çok iyi.
Düşman göründü.
Gördüm aynen.
Sağda devam. Baygın.
Baygın.
Tamam baygın aynen.
Aldık baygını. Kanka adam şurada, şu evde. Pencereden bakıyor sana.
Enemies ahead!
Hangi ev?
Şu işaretlediğim evde bak burada.
Enemies ahead!
Selamun aleyküm.
Aa gördüm.
Fury bizden sorulur. Body yedi. Can çok az bu arada.
Baygın.
Kardeşim sen de bence artık ha.
Yan binada abi. Ersin
Info geliyorum. Nerede?
Gel abi şunu oynasana. Tam burada.
Enemies ahead!
İçeride pusuya mı yatmış? <laughs> Bak şimdi onu kör edeceğim.
abi orada.
Bak bak. Tava var mı?
Öldü mü?
Yok yok şurada ya.
Bekle bekle bekle.
Enemies ahead!
Aa.
Arkamdan bot geliyor.
Heh tamam duydum.
Yanındayım kardeşim. Yapıştır.
Kör edeceğim onu. Tamam. Odada mı?
Bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum.
Ayak izi yok ki burada.
Bana da sanki burada değilmiş gibi geliyor ama.
Yan bina olmasın. Atlarız.
Yok burada da değil.
Burada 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 burada. Abi şunun bakışa bak. Gel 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 gel.
Kanka üst
Tüh be.
<laughs> Şuna bak nasıl bakıyor.
katta. Aa! Gördüm gördüm. Kanka üst katta, üst katta.
<laughs> Bomba çekti.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Bombaya hadi Ufuk bir bayıl.
Oo Ufuk. Ufuk gidiyordu, az kalmıştı ya.
Bot vardı Ersin abi. Orada gidiyor.
He aynen burada. Oo bak oradan kaçamıyor. Helikopter var ya, gidemiyor. Kardeşim
Sanırım bitti ya bura.
gibi. Evet bitti gibi. Botçu oraya mı sıkıştırdınız?
Tabii ben bununla bir muhabbet istiyorum abi.
Çok istiyor musun? Al.
Bot işte Ersin gideni vurduruyor.
Ya hilelere de hile varsa, sağ taraftakiler hileyse onlara çok açık olacağım.
Kanka teksin bu arada orada.
Tamam kanki. Ya var ya, yaklaşabilsem bir tık. Şu arabanın oradan atarım. Herhalde değil mi? Yok atamam.
Baygın abi.
Helal süpersin.
Orada biri daha var. Morlu var.
Aynen aynen. Solda hemen.
Mesela mı Can? O
Ne kanka?
mermi.
Bende var. Ve verdim 66 tane.
Gel attım ben de 40 tane arkaya.
Şey.
2 hours later.
O zaman ben de ona karşılık vereyim.
Kötü kötü de mermiler normal.
Adam var, adam var, adam var. Adamlar geldi. Evet bunlar normal değil işte. İşte bunlar normal değil. <laughs> Kanki o çocuklar geldi.
Sen buraya gelebiliyor musun?
Kanka sen ne yapıyorsun orada?
Direkt bana fokus, direkt bana fokus.
Buraya gelme şansın var mı?
Sen kaçman gerekiyor.
Keşke ışınlanabilsem.
Kaçman gerekiyor.
Camda duruyor, camda dümdüz duruyor. Direkt beni indirecek.
Info var mı?
Ay boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Siz hiç bakmayın kanka. Ölürsem siz orada takılın. Oradan alırsınız. Tamam bıraktı bakmayın. Tamam geçtim. Geliyorum beyler. Kanki bu adamları, işte bu adamlar şey M762 ile tarayan. Geçebiliyor muyum beyler? Geçebiliyor muyum? Korusanıza beni.
Evet.
Abi bayağı bir Tamam.
Baygın.
Memo araç yok değil mi bizde ya?
Onların aracı var ama abi.
Umarım var işaretimde.
Enemies ahead.
Alandayız şu an ya. Şu an gerek yok.
M762'ler de kanka bak şuradalar bak. Şöyle geziyorlar bak, o taraflarda bir yerdeler.
Enemies ahead.
Adamı gördüm burada ya, yere yattı.
Enemies ahead.
Yere yattı bak. Sağımızdan yaklaşmış onlar.
Evet evet. Kanka bize niye oynuyorsunuz ya?
Burada da var. Burada da var.
Ya onlar bilerek bize oynuyor.
Enemies ahead.
Türk ekip zaten. Bak şu ekip bize bilerek oynuyor. Sağdakiler. Bak geldiler galiba. Can şu evde adam gördüm sanki hemen önümüz.
Zaten
Şurada abi.
Enemies ahead.
orada var dedi.
Aynen değil mi? Evet doğru görmüşüm.
Mehmet abi var dedi, evet evet.
Galiba arkalasalar o ekibi arkalayabiliyorlar ha. İsteseler o ekibi rahat arkalıyorlar. Bak bize oynuyorlar ya.
Aa, kapı açıldı, kapı açıldı, üste çıkacak.
Arkaya
Enemies ahead.
Çıkmasına izin vermeyiz sen de. Sıkıntı yok.
Gelsene Ersin abi buraya gel, buradan görürsün bak gel.
Yanındayım yanındayım. Yanındayım. O oraya giderse öldü o.
Yok yok oradan göremiyorsun. Bak şuradan tırmanacak.
Yok görüyorum ya. Yandan çıkamaz ki. Dikini görüyorum ben onun.
Şura şura.
Tamam tamam görüyorum.
Enemies ahead.
Sen sıkıntı yapma. Evet. Kapıyı kır gitsin artık bu saatten sonra şey yaparım.
Orada.
Kanka şu adama... O tarafa hiç düşmeyin. O tarafa hiç düşmeyin. Scope'u var adamın, bizim yok, boş verin.
Sol tarafa bakıyorum da.
Ya da kar 98 olan varsa bak bende 6x var ha.
Bende de 6 var da. Bir işe yaramıyor.
Kar 98 yok değil mi?
Hı hı.
Tamam boş ver. Şu sağ ekip ne acaba ya? Bak çok merak ediyorum şu an ha.
2-2 ayrılmış olabilir mi peki arkadaşlar?
Sanmam ya. Onlar uzaktan sıktılar geldiler.
Evde iki var abi burada.
Enemies ahead.
Kanka sol sağa geçiyor.
Evet.
Onlarla birbirlerine girerler ha. Geçerlerse.
Dışarıdan bakıyor Memo, gördün mü?
Evet.
Çok solda bakar ya ona.
Dümdüz duruyor.
Hile olup olmadığını anlamak isteyen var mı?
Aa geçiyorlar Memo Memo Memo. Bak bak.
Enemies ahead.
Geçsinler oradan daha ileri gelmeleri lazım. Aha! Aa! Ömer Kaplan'dı zaten M762'li kanka, onu aldılar.
Evet, birbirine vurdu.
Aynen aynen onu aldılar. Demek ki kimse yok kanka burada hileli olan.
Diyorsun. Şu bakan nerede?
Seni dikkat edin.
Dümdüz bakan vardı.
Evin arkasındaydı abi.
Abi işaretimde.
Enemies ahead.
Aa vurdu. Seninkini vurdu Ersin abi.
M7 fix bak gördünüz mü beyler?
Evet. Evet.
Sağda o zaman adam belki de.
Şuraya eğim koyabilirsiniz, adam oradan bakıyor.
Enemies ahead.
Alan verdi Ersin abi.
Şu sağdaki çocuk araç uzak ama, araç uzak ama.
Biz gitsek mi? Bu alan küçülecek sonra
Neyse bizim kaçışımız var buradan aslında.
yok.
Hadi gidelim. Ben o çocukları çözemedim ya. Bak nasıl tarıyor, bak sese bak. Memo dikkat et kanka.
Kanka geliyor şurada.
Ben düştüm. Beni alabilir misin Can?
Enemies ahead.
Ne tarafta Memo?
Can beni al. Can arkandayım.
Otomatik koşmaya almıştık. <laughs> Ne güzel oynuyor harbiden oradakileri bitirmek.
Üf. Abi yayına çıkacak, ünlü olacak. Sen ne diyorsun Can? Kendine gel.
Şaka gibi ya.
<laughs> Kendine gel kardeşim.
Ufuk gösterme kanka, yolu uzat gerekirse, ölme buna.
Abi adam sıralamada ilerlememizi istemiyor. İlk yüzde Türk görmek istemiyor ya. Arap olsun ya da başka ülkeler olsun istiyor. Türk görmek istemiyor. Anladın mı? Fatih kimse olmasın istiyor adam. Adamsın lan.
Helal.
Evet.
Nerede o?
Helal.
Öldü mü?
Öldü öldü tek başınaydı ya.
Nasıl? Neredeydi ki?
Abi ya.
Neredeydi?
Kanka açıktan geliyordu. Şarjör değiştirmesini bekledim, indirdim.
Enemies ahead.
Ya.
İşaret bir şeyi var adamda.
Beyler şu eve kafa atsanıza.
Ya önümüzdekini.
Enemies ahead.
At kafayı kanka. Adam varsa da kapışırız.
Ya hak! Ne oluyor?
<laughs> Takla atarak girin mevzuya.
Mükemmel.
Vay be, nereden geldik?
Helal ya, helal. Ay.
Şimdi abi şu işaretimde haritaya bakabilirsiniz. Adamlar
Araç geldi, araç geldi.
Geliyor.
Durdu mu o?
Baygın.
Abi baygın.
Öldü öldü, hepsi öldü. Lootlayalım hemen hızlıca.
Öldü mü?
Evet evet.
Emin misin? Aa, aynen.
Evet evet.
Kilim gelmiş.
Hepsi öldü abi.
Tamam ben şu drop'a bakıyorum.
Sayı çok, sayı çok.
Aracı patlat.
Dikkat edin.
Beyler fazla zaman geçirmeden.
Ya Mehmet abiye bak ya. Arabayla gitti lootlamaya ya.
Kardeş sen ne zannettin?
Kanka sağda şey var. Ekip var galiba. Araçlarını gördüm. Pusu atmamız lazım.
Oo öldü öldü.
Araç geldi. Yanımda yanımda. Önümde önümde ya.
Geliyorum abi.
Geldiler.
Gidelim gidelim gidelim.
Oo. Bayıldı bir tanesi.
Helal, çok iyisin.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi burada. Abi gelin artık.
Geldim geldim.
Gelemez ki abi, ben varım. Korurum seni.
Etkilendi o. Ekip var bu arada.
Çatıya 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 çatıya. Ufuk. Kanka bekle, oynamaman lazım Ersin.
Kimi bayılttın?
Enemies ahead!
Onlardan birini aldım galiba yukarıda.
Tamam iyi yaptın. Biri daha olması lazım. O
Geliyorum abi, dibine geliyorum. Bir saniye abi, tek.
burada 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 önümde.
Al.
Tamam.
Aa benim geldi, kill geldi. Önümde. Gel. Memo gelsenize kanka. Dışarı çıktı. Yok dışarıda değil burada. O bomba attı. Tamam sıkıntı yok. Bir tane daha atacak.
Sağa
Bomba var, bomba bomba.
Tamam süresi var süresi var.
geldi, sağa geldi.
Geri geldi geri geldi.
Sağda araba bakıyorum.
Tamam öldü.
Helal.
Helal, çok iyisin sen. O karşıya bakıyordu abi.
Eyvallah.
Şurada adamlar.
Enemies ahead!
İşaretimde. M4 var mı Ersin abi onda?
Bakayım. Benim M4'üm vardı aldım. <laughs> Tamam. Beyler nerede?
Adamlar çok güzel sıkıyor, bilginiz olsun.
Body shot yedi.
Evdeler.
556 olan var mı aranızda?
Aa.
Bırak.
30 var.
Aa nasıl düştüm lan? Beni alsana kanki.
Enemies ahead!
Gözükmüyordum.
Okey Ufuk, eyvallah.
Beyler alana gideceğiz acilen. Kanka bir eve tarasanız da böyle ufaktan böyle tarayın bir şeyler yapın mesela. Onlar çıkmasın. Çıkmasın, alanın ortasına yerleşelim direkt.
Evdekini alabiliriz ha. Pencere çünkü kanka.
Aracımız sağlam mı? Ha, sağlammış.
Headshot yedi benden.
Hadi abi.
Göstereyim. Tamam.
Ben benzin basıyorum aracı.
45 saniye kanka.
Gidelim. Gidelim beyler.
Tamam, benzinde de sıkıntı yok.
Güzel düşürdü beni. Şöyle.
Hile yok gibi ya.
Yok yok, hile yok kimsede. Ya demin bir tane M7 vardı işte, öldü o da. <laughs> O kadardı. Bu ne ya? Oğlum bu alan berbat ya. Vallahi bu alan berbat kanka, bu ne?
Orada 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 orada.
Enemies ahead.
Tamam. Tara tara tara.
Abi şurada.
Oha.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
Hava çektim yanlışlıkla ya.
<laughs>
Kanka bir dakika. Lan tutamıyorum.
Aldım abi.
Tamam.
İnanılmaz.
Adam Mehmet abi aldı.
Gördüm adamları. Bize atıyor.
Abi.
Beyler alana alana.
Kanka alan araç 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 araç.
Atla. Cihan atla atla direkt atla.
Yo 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 yo.
Tamam Cihan koş sen.
Ölürsün Cihan, ölürsün.
Tamam koşsun kanki.
Ölürüm ölürüm zaten. Git git.
Taşı alacağım.
Kanka şurada şurada çok.
Çukurdayız. Ha beni alsana, beni alsana.
Be.
Kanki geri gel, geri gel, geri gel.
Kar 98'de headshot.
Beyler birisi alsanıza. Birisi alabilir mi?
Ay. Abi beni gördü bu arada. İki kişi geliyor size diyor.
Kanka bombala Ersin.
Üç kişi oldu.
Enemies ahead.
Geliyorlar.
Ufuk piklemen lazım.
Helal.
Solda.
Yere yattı bir tane. Yere yattı.
O da düştü, o da düştü.
Helal, çok iyisin, çok iyisin.
Yere yattı, yere yattı, yere yattı.
Yere yattı biri. Son, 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 son. Son, son bir.
Evet.
Kanka yapıştır yapıştır, sen de o.
Yok abi.
Önümüzde abi önümüzde.
Bu kadar basit işte ya.
Helal bu taraf.
Huh.
Arkamdan geliyorum ay.
Abi killerim yok yani baksana hasar.
Benim 12, 12. Aa Ufuk. 0 kill 600 hasar.
Cihan kanser.
Kardeşim. Aa Cihan. Lan adama bak ya. Ama Cihan'ın da iyi değil mi aslında?
Kaç kase attım ya.
Cihan'ın da iyi.
<laughs>
<laughs>